Selamun aleyküm dostlar. Oyunkuşu Özer kanalına hoş geldiniz. Kuşlarımızı attık. İki Şerefa Araplarından iki Mustafa Bıçakçı, üç tane Zabıta Mehmet, bir gök, iki boz. Bu daha yeni yeni uçuyor. Ondan yüksek bir performans beklemiyorum. Bugün ikinci uçuşu falan. Ama diğerleri bayağı nefeslendi, bayağı yükseğe çekiyorlar. Bu arada tüm Müslümanların Ramazanı mübarek olsun. Ay. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Öyle arkadaşlar, bugün öyle bir uçurayım dedim. Bayağı yükseğe çektiler. Gözüküyor mu kamerada bilmiyorum ama. Bakalım. Hepsi taklayı çevirdi. Şimdi bundan sonraki adımda da <clears throat> yavaş yavaş havai başına girenler var. Mesela ayna kuyruk, gök. Baş almaya başlayanları ayırıp onları ayrı uçuracağım. Öbür grubu ayrı uçuracağım. Sonra 3'e 2'ye. Sonra tam randımana bindiklerinde teke alacağım. Araplara bak maşallah size.
Neyse arkadaşlar, ben bunları biraz tutacağım. Bugün hava da güzel. <clears throat> Çok konuşamıyorum. <clears throat> Alçalmaya yakın tekrar açacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı nefeslendiler. 1-1,5 saatin altına indirmeyeceğim. Bak o yavru bile nefeslenmeye başladı. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar hatta şöyle bir değişiklik yapayım. Sakın fırlama. Dur. Sen gel. Sen bir gel. Dur. Dur. Dur, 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 dur. Arap. Şerefa Arap. Eke dişimi de atayım. Ah, hata ettik. Neyse. Onlar da bir hava güzelken nefeslensinler. Hatta bir delilik daha yapayım. Mustafa Bıçakçı. Erkeğimi de. <clears throat> Mustafa Bıçakçı erkeğe de atayım. İkinci az yavrum. Bakalım bu yavrum vuran gidiyor. Arap doldu gökyüzü. Evet. Oo. Doğa şahinlere bak. Atmasa mıydım? Bakın arkadaşlar. Gözüküyorlar mı? 3 tane hem de. Tepede bak uçuyorlar. Yüksekteler gerçi. İnşallah yükseğe çıkmazsınız ya. Yani ekelerimin altında yumurta var.
Hem ondan dolayı resmen filo kuşu gibi uçuyorlar, şunlara bak. Tabii ekeler aralarından şimdi biraz kanat ısıttıktan sonra Mustafa Bıçakçı ve Şeref Ağa'nın kuşları ayrılır. Onlar hemen de inmezler zaten. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 55 dakika, 58 dakika oldu. Havadalar. İnmeye de pek niyetleri yok. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan ve YouTube'dan yorumlarda kuş isteyenler oluyor. Ustaların ismini veriyorum. Ben buradan Türkiye'ye kuş yollayamıyorum. Almanya'ya da zaten yollamıyorum. Yani kuş satmıyorum arkadaşlar. Evet. Bak gökte ayırdı kendini. Yani kuş satmıyorum. Kuş istemeyin benden. Ha, çok yavru olur böyle yuva kapasitemi aşar. O zaman satarım. Videoda da söylerim ama ben bu kuşların Avrupa'ya dağılmasını istemiyorum. Dağılmasını istemiyorum derken Avrupa'ya karşı bir kinim yok. Herkesin kuşu kendine güzeldir ama ben burada sahiplenmek istediğimde beni çok kandıran oldu. Öbür videolarda açıklamıştım zaten uzun uzun. Onun için kuş sahiplendirmiyorum. Fazla daha iyisine de ihtiyacım yok. Allah dayımdan, Mustafa Bıçakçı'dan razı olsun.
Şu anda gökyüzünde 1, 2, 3 Mustafa Bıçakçı, 2 Şeref Ağa, yok 3 Şeref Ağa var. Neyse hava güzelken uçsunlar ya. Arka tarafa mı gittiler? Nereye gittiler? Ayna kuyruk gökü ayırmanın vakti geldi. O çünkü onlara ayak uydurmuyor, ayrılıyor. Aa, yavrum benim.
Arkadaşlar maşallahlarınızı eksik etmeyin. O beğeni butonuna da biraz yüklenin. Tabii beğendiyseniz, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna da yüklenebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Neyse bunlar güzel uçuyor. Ben alçaldıklarında tekrar açacağım arkadaşlar. Hey yavrum şuna bak. Arkadaşlar bunların alçalmaya niyeti yok. Ben bunları indireyim. Zaten alçaldılar. Alçalıyorlar da iki tur atıyorlar, tekrar yükseliyorlar. Hazır alçalmaya geçmişken ben bunları indireyim arkadaşlar. Oba. Hadi gel birkaç turda sen at gel. Oba. Gel bakalım buraya ya. Aa, dur. Dur. Dur, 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 dur kuzum dur. Bu has dede. Mustafa Bıçakçı. Kendi rengi hariç hep Arap ağırlıklı veriyor. Kırmızı göz. Kuşlar yine yükseldi. 10 tane kuş var şu an gökyüzünde. Yok, daha fazla yükseltmeyeceğim.
Hem de sağlam yükseldiler ha. Gözüküyorlar mı? Yok. Şu an zaten yakınlaştırın. Yok. Şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar uzaklığına bakın. Şu an yakın hale. Uzaklaştırınca. Arkadaşlar 1,5 saati geçtiler. Yani güzel nefeslendiler. Şu an alanı da bayağı terk ettiler. Arap tek uçuyor, Mustafa Bıçakçı arka takkalı. Neyse insinler bakalım. Sakın uçma. Onun sağ solu belli değil. Hadi inin inin. İnin hadi inin. Eğit nereden atım yapıyor ya. Maşallah. Hadi inin ya.
Hadi Arap, hadi. Hadi bir sefer yaparak in. Hadi yavrum. Oha. Bir dakika, bir tane kuş. Bir tane Arap yok. Ama bugün ne güzel kayıp vermeyeceğiz dedik. Mustafa Bıçakçı yavru burada. Şeref Ağa burada. Arka takkalı burada. Dur dur dur, yuva. Ha, açıkmış. Evet, bir tane Arap yok. Mustafa Bıçakçı düz olan Arap yok. En son ikinci uçuşu diyordum ya. Uçumuydu. Onu sonradan atıyordum böyle inmeye yakın 2-3 dakika uçuruyordum. Çok uçunca gitti herhalde. Neyse, sağlık olsun. Gelirse bizimdir ki gelir. Neyse arkadaşlar, ben eşhaneye geçtiğimde tekrar açacağım. Şimdilik kalın sağlıcakla. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Burada da damızlıklarımızı bir çıkaralım. Sen gerçi bayağı çıktın. Sen de. Lan dur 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 dur, pardon. Hadi sen de. Hadi sen de çık, sen de çık hadi. Ha, onlar da ya bu şeref ağaların yumurtaları niye yok ya?
Bu suları dün akşam doldurmuştuk. Yemlerini. Şöyle takviye yapalım. Sunu biraz da şunları verelim. Siz tamamen mi bitirdiniz? Tamam. Sizin yemleriniz de tam. Şu anda bunlar da öyle bir yayılsınlar. Beyaz o tarafa gitmeseydin iyiydi de. Neyse. Dur ben şunları şu tarafa geçireyim tekrar. Şimdi arkaya giderler. Kanatları da var onların. Hayır. Korkma, korkma, korkma. Hadi bu tarafa. Hadi. Oruçluyum, çok konuşamıyorum. Maruz görün, kusura bakmayın. Tekrar hayırlı Ramazanlar hepinize. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.